Herkese selamlar. Akbük'te denize 800 metre mesafede çam ağaçları içerisinde köşe başında müstakil bir villa tanıtacağız sizlere. Denize yürüyerek çok rahat gidip gelebilirsiniz. Fiyatımız 12 milyon TL. Pazarlığımız mevcut. Üst kattan deniz manzarasında da sahibiz. Hemen yolun yan tarafında inşa edilmiş villamız köşe konumda, altından ve yanından yolumuz geçiyor. Buradan aşağıya denize indiğinizde 800 metre mesafedesiniz. Çok rahat yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Arka tarafımız tamamen çam ağaçlarından oluşuyor. AKBÜK'ÜN kalbi dediğimiz çam ağaçlarının hemen yanı başında müstakil bir villa tanıtacağız sizlere. 350 metrekare arsa içerisinde kurulmuş 3+1 villa. Daha sonra isterseniz çatıyı açıp daha da oda sayısını büyütebilirsiniz. Böyle bir durum olursa da deniz manzarası daha da artacak, daha da güzel bir duruma gelecek. Onu belirtebilirim sizlere. Ama mevcut durumda 3+1 birkaç eksik işi var. Bunlar da yapılacak, teslim edilecek. Bunları zaten sizlere anlatacağız. Bir araç otoparkımız var. Bir de yaya girişimiz var. Buradan hemen geçip evimizin içini de görelim. Hemen araç otoparkımızın altında bir taş işlemi yapılacak. Burası taşla kaplanacak. Onu söyleyebilirim sizlere. Güzel bir araç otoparkı mevcut. Ön tarafında da bahçe dizaynı yapılacak. Buraya güzel bir peyzaj çalışması yapılacak. Buraya talip olan kişiler kendi isteklerine göre de bunu yaptırabilirler. Hani bunun pazarlık aşamasında çim değil de taş isterseniz ya da farklı bir şey isterseniz bunları da talep edebiliriz. Ama bunlar talep edilmediği takdirde buraya bir bahçe düzenlemesi, peyzajı yapılacak. Onu söyleyeyim sizlere. Villamızın etrafı komple taş duvarlarla çevrelenmiş. Güzel taş duvarlar yapılmış. Üzerine de böyle tuğlalar var. Ateş tuğla dediğimiz tuğlalarla bunlar yapılacak. Bütün bahçe duvarlarına belirli aralıklarda ışıklandırmalar yapılacak. Bunların da yaklaşık 1-2 hafta içerisinde yapılması planlanıyor. Onu da söyleyebilirim sizlere. Ayrıca buraya istenirse bir havuz dahi yapılabilir. Ölçü gayet iyi. Bahçe alanımız oldukça geniş. Havuz yapımına gayet uygun bir alanımız var. Yani buraya 8'e 4 bir havuz gerçekten mükemmel olur. Bu da tabii isteyenler için ben bir öneri olarak söylüyorum sadece. Burası salon alanımızdan çıktığımız balkon alanımız, veranda alanımız. Güzel bir alan mevcut burada. İstenirse burası sonradan cam balkonla kapatılıp bir kış bahçesi haline de getirilebilir. Ama zaten yazın zamanın çoğu burada geçecek. Onu söyleyelim. Hemen evin etrafını bir dolaşalım. Sonra içeriye geçeceğiz.
Dış cephemizde komple mineral sıva, çizgi mineral sıva dediğimiz bir uygulama yapılmış. Arka tarafında da bir balkon alanımız mevcut. Şurada hemen ısı pompası için bir tesisat oluşturulmuş. Isı pompası kullanılırsa buraya sistemini kurup içeride de peteklerle ısınma sağlanacak. Onu da bu şekilde izah edelim. Arka tarafta da bir bahçe alanımız mevcut. Dört tarafını gezdiğimizde gayet güzel bir bahçe alanı metrekaresi mevcut. Onu da söyleyelim. Hemen yan tarafımızda da bir villamız var. Arka tarafımızda bir villamız var. Bölge tamamen villalar bölgesi. Onu söyleyelim. Arkamızda çok güzel çam ormanı var. Güzel çam kokusu, oksijen oranının bol olduğu bir bölgedeyiz. Onu da belirttik. Şimdi evimizin içine geçelim. Geçtiğimiz hemen solda bir lavabo alanımız var. Kısaca orayı gösterelim. Standart bir şekilde bütün villalarda merdiven altı bu şekilde lavabolarla dizayn ediliyor. Onu belirteyim sizlere. Bir de vestiyer alanımız var. Salonun içerisinde hemen giriş kapısının arkasında böyle bir vestiyer dolap alanı yapılmış. Burası açık mutfaklı bir salon. Yaklaşık 50-55 metre civarında salon mutfak alanımız mevcut. Güzel ölçülere sahip. Arka tarafta mutfak, ön tarafta da oturma alanı oluşturulmuş. Ayrıca balkon alanına çıkan sürgülü bir de kapımız var. Buradan balkon alanına, bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Şöyle söyleyeyim. Buraya komple oturma grubu yerleştirildiğinde arka tarafta mutfak alanına kalıyor. Böyle bir villa için bence çok çok büyük bir mutfak alanı yapılmış. L şeklinde güzel bir mutfak alanı tercih edilmiş. Ölçü olarak da çok büyük. Yani bunun belki yarısı kadar mutfağa sahip villalar ben kendim tanıttım, biliyorum. Satışlarını da gerçekleştirdim. Ama burası mutfak olarak çok büyük bir mutfak tercih edilmiş. Güzel de olmuş. Yani geniş mutfak, büyük mutfak isteyenler için ideal bir yer. Onu belirteyim. Arka tarafı gören bir de sürgülü penceremiz var. Mutfak dolabı gerçekten güzel düşünülmüş, dizayn edilmiş. Salon mutfak alanımız bu şekildeydi. Salonun tavanlarında da bir ışık bandı oluşturulmuş. Bunlar da gayet güzel bir görüntüye sahip. Eksiklerimiz var. Bunlar yapılacak. Biraz da ortalık dağınık. Bunların kusuruna bakmayın. Biz sizlere bayram öncesi bunun tanıtımını yapmak istedik. Çünkü gerçekten güzel bir villa, güzel bir arsaya konumlandırılmış. Lokasyonu da güzel bir villa.
Merdivenlerimiz çok şık, çok güzel, çok geniş, kullanışlı. Onu da söyleyelim. Orta kata çıktığımızda bir koridor alanımız var. Yerlerde granitlerimiz var. Odalarda da laminat parkelerimiz var. Hemen arka cepheye düşen odaya bakalım. Burada yaklaşık 18-20 metre civarında bir yatak odası mevcut. Güzel kullanım alanlarına sahip klima tesisatımız var. İçerisinde bir de ebeveyn banyomuz var. Hemen ebeveyn banyosunun içini de görelim. Oldukça büyük bir banyo burası. Kullanışlı güzel bir banyo. Ayrıca yatak odasının arka tarafı da komple çam ormanlarını görüyor. Burada da büyük bir pencere tercih edilmiş. Gayet şık, güzel bir manzarası var. İlk odamız bu şekildeydi. Gerçekten keyifli, güzel, kullanışlı bir oda. Buradan hemen orta kattaki banyomuza bakalım. Odamızın bir ebeveyn banyosu vardı. Burası da orta kattaki ortak banyomuz. Oradan hemen ikinci odaya geldik. İkinci odada ilk oda ölçülerine sahip güzel, kullanışlı bir oda. Kare şeklinde eşyalarınızı, yatağınızı, dolabınızı güzel bir şekilde dizayn edebileceğiniz ölçülere sahip. Yerde laminat parkelerimiz var. Tavanlarda ışık bantlarımız var. Gerçekten güzel bir oda burası da. Buradan bir de balkon alanımız var. Şöyle kısaca gösterelim. Buradan bir de deniz manzarasına sahibiz. Bugün hava kapalı. Denizin maviliğini net şekilde göremiyoruz. Güneşli günlerde bu manzara çok daha iyi olacaktır. Onu söyleyeyim sizlere. Üçüncü odamıza geldik. Üçüncü odamız diğer iki odadan biraz daha büyük. Burası dikdörtgen şeklinde. Diğer iki oda daha çok kare şeklindeydi. Burası da gayet keyifli bir oda. Burada bir kapımız var. Şöyle Fransız bir balkonumuz var. Buradan bir manzarayı gösterelim. Çam ağaçlarını bir gösterelim. Gayet güzel çam ağaçlarının bulunduğu bir ormana sahibiz burada. Ön tarafı da gören bir Fransız balkonumuz var. Buradan da manzaramızı görelim. Bahçemizi görüyoruz. Mükemmel manzarayı ve Akbük'ü görüyoruz. Biraz meyilli bir bölgede. Burada meyilden dolayı da her tarafı çok net şekilde görebiliyoruz. Bu da güzel bir avantaj. Onu da söyleyelim. Şimdi ön balkonumuza geçip orada videomuzu bitireceğiz. Buradan yukarıya çıkan basamaklarımız, merdivenlerimiz var. Onu yapmışlar. İlerisi için istenirse yukarıya bir oda düşünülürse merdiven çıkar. Tabi burada orta kattan bu manzaraya sahibiz. Orta katın üzerinde herhangi bir şey yapılırsa daha da net bir manzara olacaktır. Onu da söyleyelim. Burada ufak bir balkon var. Çok büyük bir balkon yok burada. Sağ tarafta ormanımız var. İşte ön tarafta deniz manzaramız var. Köşe konumdayız. Önümüzden yol geçiyor. Yanımızdan yol geçiyor. Şöyle manzarayı bir daha gösterelim.
350 metrekare arsaya sahibiz. Şu an bölgede 350 metrekare arsaların emsal fiyatları 7 milyon, 7,5 milyon civarında. Tabi burada bir villa yapımı da 4,5 milyon civarına mal oluyor. Yani makul fiyat, çok yüksek bir fiyat değil. 12 milyon TL pazarlık mevcut. Denize 800 metre mesafede, arkamızda tamamen çam ağacı, çam ormanları var. Ön tarafta da Akbük manzarası, deniz manzarası var. İlginizi çektiyse bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.